Diz ekleminin kireçlenmesinin teşhisinde ilk başvurulacak şey hastanın hikayesidir. Hastanın ağrısının yorgunlukla yavaş yavaş ortaya çıkar şekilde olması, dizin iç yanında olması, yıllar içinde gittikçe artan tempoda olması ve diz hareketlerinin kısıtlandığını ifade etmesi diz eklemindeki kireçlenmenin en büyük bulgularından bir tanesidir. Bunun dışında muayene esnasında dizi açıp kapatırken ses duymak ve iki tane bozuk yüzeyin sürtünmesinden kaynaklanan seslerin gelmesi, daha sonraki yıllarda karşıdan baktığımız zaman hastanın bacaklarındaki çarpıklık ve yürüyüşündeki bozukluk diz tanısı koymak için yeterlidir. Ancak daha ileri tetkikler için, daha detaylı tetkikler için dizde bildiğimiz röntgeninin çekilmesi gerekir. Diz röntgeni bize bu konuda ne kadar aşınma olduğunu, kıkırdakların ne kadar kaybolduğunu, bacakta ne kadar çarpılma olduğunu çok detaylı olarak bildirir ve bu tanı yöntemleri de teşhise varmak için yeterlidir.